Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. Bugün 26. dersteyiz. 26. ders, saldırı düşüncelerim etkilenmezliğime saldırıyor. Mucizeler Kursu diyor ki insan etkilenmez bir varlıktır. Ama kendi içinden etkilenir. Yani dışarıdan etkilenemez. Dışarıdan gelen, bize saldırı gibi görünen her şey aslında bizim düşüncelerimiz, bizim kendi saldırı düşüncelerimiz olmasa bizi etkileme gücüne sahip değildir. Fakat bizim kendi içimizde bizi etkileyen düşünceler olduğu için bir şekilde etki altında kalabiliyoruz. Şöyle bir okuyalım dersimizi. Eğer saldırıya açıksanız etkilenmez olamazsınız. Saldırıyı gerçek bir tehdit olarak algılıyorsunuz ve bu yüzden de gerçekten saldırabileceğinize inanıyorsunuz. Etkilediğiniz şeyden etkilenmemeniz imkansızdır. Sonunda kurtuluşunuzu sağlayacak düşünce de budur. Fakat şu anda onu yanlış kullanıyorsunuz. Bu yüzden onu kendinize karşı değil de yararınız yönünde nasıl kullanacağınızı öğrenmelisiniz. Yani aslında bir nevi karmadan bahsediyor. Yani bizim saldırı düşüncelerimiz, içimizde nefret, öfke, kin barındıran düşünceler veya keder barındıran düşünceler bizi etkiliyor, içten çökertiyor. Ama biz bunu fark etmiyoruz. Bize bu dışarıdan yapıldı sanıyoruz. Eğer birisi size bir şey yaptıysa onun muhakkak bir iz düşümü kendi içimizde vardır. Yani aynı şeyi biz de yapmışızdır veya onunla dair bir yargımız, bir içimizde tuttuğumuz, biriktirdiğimiz bir keder kaynağımız vardır. Kendi zihnini özgürleştiren, kendi zihnini saldırı düşüncelerinden arındıran kişi dünyada etkilenmez bir varlık olarak yaşayabilir diyor Mucizeler Kursu. Saldırı düşünceleriniz size yansıtıldığı için saldırıdan korkarsınız. Eğer saldırıdan korkuyorsanız bu etkilenmez olmadığınıza inandığınızın göstergesidir. Yani saldırıdan etkileniyor değilsiniz. Dışarıdan size saldırı yapılıyor ve siz dışarıdan gelen bir saldırıdan etkileniyor değilsiniz. Sizin saldırı düşünceleriniz gözünüzün önüne size saldırıldığına dair veya gördüğünüz dünyada saldırı içeren durumlar yaratıyor. Aslında dışarıda gördüğünüz içeridekinin varlığının kanıtıdır diyor, göstergesidir diyor kurs. Bu yüzden saldırgan düşünceleriniz zihninizdeki bulundukları noktadan sizi zarar görmeye açık kılar.
Aynı anda hem etkilenmezlik hem de saldırı düşünceleri kabul edilemezler. Çünkü birbirleriyle çelişirler. Bugünün dersi sizin sadece kendinize saldırdığınız düşüncesini öne sürer. Saldırı düşünceleriniz etkilenebileceğiniz inancını ortaya koyar ve bu inanç sizi kendi gözünüzde güçsüzleştirir. Böylece bu düşünceler kendinizi algılayış şeklinize saldırırlar. Onlara inandığınız için artık kendinize inanmazsınız. Benliğinize dair hatalı bir görüntü gerçek kimliğinizin yerini alır. Bunu bir nevi şöyle bir metaforla da anlatabilirim. Birine çamur atabilmek için elinizi çamurun içine sokmanız gerekir. Ben o çamuru atacağım derken o çamur üstünüze başınıza bulaşır. Ve ego kendini görmez. Kendine karşı kör olur. Kendini görmeyip dışarıdakini görür. Ve o yüzden dışarıdakine yorum yapar, yargılar, onu kötülemeye çalışır. Sorunu da çözümü de dışarıya yükler. Aslında ona saldırırken, ona çamur atmaya çalışırken kendini kirlettiğini fark etmez. Ve aslında siz bu değilsiniz diyor Mucizeler Kursu. Siz tamamen sevgiden yapılmış, neşeli, özgür, uyanık varlıklarsınız. Üretimimizde, doğumumuzda, yaratımımızda sevgi var, neşe var. Çocukken bunu yaşıyoruz. Fakat ego devreye girdiği zaman hepimizin karanlık bir tarafı var. Yargılayan bir tarafı var. Öfkeli, nefret dolu, küskün, üzgün, keder dolu bir tarafı da var. O yüzden dünyayla uğraşmayı bırakın diyor. İnsanlarla uğraşmayı, insanlara saldıran düşüncelerle kendinizi zayıflatmayı bırakın. İçinize dönün, kendi hallerinizi fark edin. Her türlü haliniz var. Ve görmeniz gereken, değiştirmeniz gereken, üzerine çalışmanız gereken şey kendi halleriniz. Enerjinizi onlara göndermek, dışarıda harcamak yerine enerjinizi burada tutun. Kendinizle vakit geçirin, kendinizi tanıyın, kendi hallerinizi fark edip değiştirmek için adımlar atın. Yaşadığınız dünya da bunun sonucu olarak bambaşka bir dünya olacak, bambaşka bir realite deneyimlemeye başlayacaksınız. Bugünün dersi üzerinde çalışmak, etkilenirlik veya etkilenmezliğin sizin kendi düşüncelerinizin sonucu olduğunu gösterecektir. Sizin düşünceleriniz dışında hiçbir şey size saldıramaz. Düşünceleriniz dışında hiçbir şey zarar görebileceğinize sizi inandıramaz. Etkilenmez olduğunuzu size kanıtlayabilecek tek şey düşüncelerinizdir. Bugünün dersi için 6 uygulama süreci gereklidir. Her uygulama sürecine 2 dakika ayırabilirsiniz. Eğer çok dirençle karşılaşırsanız bu dakikalar 1'e düşürülebilir. Ancak bu sürenin altına da inmeyin.
Uygulama süreci bugünün dersini içinizden tekrarlamanızla başlamalıdır. Sonra gözlerinizi kapatın ve olası sonuçları, sizi endişelendiren sıkıntılı konuları düşünün. Bu endişe aslında size depresyon, üzüntü, öfke, zorlanma, korku, kaygı veya kötü bir şey olacakmış gibi bir his şeklinde görünebilir. Gün içerisinde çözülememiş ve zihninizi meşgul eden tüm konular uygun birer uygulama konusudurlar. Her birine normalde olduğundan daha uzun zaman harcamanız gerekeceği için çok fazla düşünce üzerinde çalışamayabilirsiniz. Bugünün dersi seçtiğiniz konulara şu şekilde uygulanmalıdır. Önce durumu isimlendirin. Nokta nokta konusunda endişeliyim. Tabii işte burada endişe yerine öfkeliyim, kızgınım, kaygılıyım, korku hissediyorum gibi gibi hangi duyguyu yaşıyorsanız, hangi olumsuz hissiyat içerindeyseniz onu koyabilirsiniz. Ve konuyu da isimlendirin. Mesela kızım konusunda, oğlum konusunda, gelecek konusunda, iş konusunda, aile hayatım konusunda ne koyarsanız fark etmez. Yeter ki sizinle ilgili olsun, gerçek bir konu olsun. Varsayımsal bir şey olmasın. Bir de böyle dalga geçen bir şey olmasın. Gerçekten hayatınızda sizi etkilediğini düşündüğünüz bir olay seçin. Sonra bununla bağlantılı tüm muhtemel sonuçlar üzerinden giderek sizde endişe uyandıran ihtimalleri bulun. Her biri üzerinde durarak şunu söyleyin. Nokta nokta olacağından korkuyorum. Yani gelecek konusunda endişeliyim. Gelecekte ekonominin çok daha kötü olacağından korkuyorum. Buna devam ediyoruz. Ekonomi çok daha kötü olursa ne olur? Daha böyle hani korku filmi gibi en olabilecek olumsuz senaryoları da koyabilirsiniz. Ne olabilir? İşte aç kalmaktan korkuyorum, evsiz kalmaktan korkuyorum, işsiz kalmaktan korkuyorum, yalnız kalmaktan korkuyorum. Kendi içinize dönerek endişeli olduğunuz konuda ya da üzgün veya kızgın olduğunuz konuda hangi korkularınız varsa bir liste gibi de yapabilirsiniz, yazabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Yazmanızı öneririm. Daha çok fark etmemizi ve görmemizi sağlıyor. Kalemle yazarsak daha da kolay oluyor yüzleşmemiz. Eğer egzersizi doğru uyguluyorsanız seçtiğiniz her konu için 5-6 veya daha fazla ihtimal bulmuş olmalısınız. Bu noktada birçok konu üzerinde çalışmaktansa birkaç konuya odaklanmanız daha faydalı olacaktır. Her konu için beklenen sonuçlar listesi oluşurken bazılarının özellikle de sona doğru ortaya çıkanların sizin için kabul edilemez olduklarını fark edeceksiniz. Yine de mümkün olduğunca hepsine aynıymış gibi yaklaşmaya çalışın. Yani ilerledikçe bu dersi uygulama noktasında ilerledikçe, gittikçe daha da korku dolu, daha da kötü senaryolar zihnimizden geçtiğini fark edeceğiz. Bunları fark etmek, Bazen soruyorlar, bunu söylersek enerjimiz düşmez mi? Kendimizi daha kötü hissetmez miyiz? Daha negatif bir hale sokmaz mı bu bizi diye. Diyorum ki bu düşünceler, bu korkular sizde zaten var. Onları ifade etmiş olmak sizi daha olduğunuzdan daha negatif hale getiremez. Zaten sizde var. Var olanı kendinize itiraf ediyorsunuz. Var olanı fark ediyorsunuz. Gözünüzün önüne getiriyorsunuz. Onları gizlemek, yokmuş gibi davranmak, onları bir şekilde başka stratejilerle, başka şeylerle üzerini örtmek onları iyileştirmez. Yapacağınız olumlamalar da bu anlamda işe yaramaz. İyileşmenin ilk şartı kederi görmekten geçiyor. Kendi içimizdeki zaten mevcut olan, derinlerde farkında olmadığımız alana bakmakla başlıyor. O yüzden endişelenmeyin. Bu konuda da endişelenmeyin. Bunu da çalışabilirsiniz. Eğer siz kendi iç dünyanıza ne kadar ışık tutarsanız o kadar etkilenmez olursunuz. Karanlık hiçbir alan kalmayana kadar zihninize ışık tutmaya devam edin. Fark etmek ışıktır. Mucizeler Kursu bu şekilde ifade ediyor. Bir şeyleri fark etmek demek karanlığa ışık tutmak gibidir. Bir şeyleri fark etmemek o alanda kör olmak demek, karanlıkta kalmak demek, yolu görememek demek. O yüzden aslında ışık farkındalıktır. Karanlık ise bizim farkında olmadığımız uyuma halimizdir. Keder de olsa, korku da olsa oraya ışık tutmak sizi iyileştirmenin ilk adımıdır. Korktuğunuz tüm sonuçları isimlendirdikten sonra kendinize şunu söyleyin. Bu düşünce benim kendime yaptığım bir saldırıdır. Ve uygulamayı sonlandırırken bugünün dersini içinizden tekrarlayın. Yani bugünün dersi ilk başta yazdığı cümle: saldırı düşüncelerim etkilenmezliğime saldırıyor. Küçük bir not eklemek istiyorum buraya. İnsan çok zeki bir varlık. Zekası çok güçlü, yaratıcı bir varlık. Fakat insanın en büyük handikapı zekasının kendine karşı çalışmasından kaynaklanıyor. Yani o kadar zekiyiz ki aslında kendi kendimizi kandırmayı da çok iyi biliyoruz. Veya kendimize sabote etmeyi, kendimize zarar vermeyi de çok iyi biliyoruz. O yüzden bu derste, bu ders ve bu ders gibi derslerde o karanlığa ışık tuttuğumuzda zekamızı, düşünce yapımızı, bakış açımızı genişlettiğimiz için artık bize fayda eden şekilde zihnimizi kullanmayı öğreniyoruz bu derslerde. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa lütfen videonun altına yazın. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olarak her günün dersi ve diğer ek içeriklere de ulaşmaya devam edebilirsiniz. İyi çalışmalar.